Sahip çık, adı yetim kalmasın. Merhametin masumiyetinde yaşayan yürek, kimine kucak açar, kimine sağlam bilek. Bir de içinde samimiyet gizlediyse felek, semaya karışmışsa dualarda Yaradan'a dilek. O vakit iyiliğin adı vicdanda kalmıştır. Merhamet vicdanın kalbe okuduğu ezansa, sağır olmuş yürekler bir türlü duymuyorsa, semaya açılan eller duada yetim kalıyorsa, vur bağrına bağrına yalnız insanlığını sorgula. O vakit yetimin adı kelimede kalmıştır. Merhametini kaybetmişse o nasıl karakter ola? Ümmet gözyaşıyla semada Allah'a yakarışta. Körsen, sağırsan, dokunmuyorsan bir cana, bastığın toprak bir gün senin bedenini sardığında, o vakit yetimin hakkı dünyada kalmıştır. Merhameti insana acımak mı sanırsın? Allah'ın merhamet ettiği en yakın insansın. Şükretmek dururken neden sürekli yakınırsın? İyiliğinle açtığın perdenin arkasına neden bakmazsın? O vakit yetimin adı sözde kalmıştır. Ufacık bedeni deniz sahile vurur. Yıkıntılar arasında çığlıklarla çocuk bulunur. Rabiam kurşunların karşısında etten siper olur. Ana baba namusuna mı canına mı yanar durur. O vakit ümmetin adı tarihte kalmıştır. Yağmur suyunu çamurdan süzer elindeki kaba. Onca yolu oysaki ne zorluklarla ala. Senin musluktan taşa taşa akan suya. Yürek susuzdur, dil susuzdur anlasana. O vakit iyiliğin adı özde kalmıştır.
Uykuyla uyanıklık arasında korkarak uyuyup, en sevdiğinin ölümünü izleyip tabuta koyup, bir de namusunu canını gavura sunup, kanlı gözyaşını gözlerden yırtarcasına savurup, sen hiç, sen hiç insanlığından, yapılanlardan utandın mı? Utandın. Televizyondan izler yorgana sarılıp uyursun. Çocuklarını pamuklara sarıp gözünden korursun. Şefkatinle, merhametinle kucaklayıp durursun. Peygamber ümmeti bu, meleklerin gözyaşı kurusun. O vakit yetimin adı yürekte kalmıştır. Merhamet sılaya, ataya sonsuz hürmettir. Merhamet ümmete kucak, Allah'a minnettir. Merhamet ocaklara aş, yüreklere kısmettir. Merhamet yetime şefkat, peygambere sünnettir. O vakit sahip çık, adı yetim kalmasın. O vakit sahip çık, sahip çık, adı yetim kalmasın. Yetim kalmasın. Kalmasın.